Bakar mısın?
Sen kimsin lan?
Demek gidiyorsun ha? Benim oğlum. Gelecekten geldim. Bu gece hangi gece biliyor musun? Bizi bırakıp gittiğin gece. Niye bizi bıraktın baba? Niye? Gayet mutluyduk. Niye gittin baba? Ya her gece senden nefret ettim ya. Her gece uyuyamadım senden nefret etmekten ya. Hem özledim hem nefret ettim baba. Bana geçerli tek bir şey söyle. Tek bir şey söyle. Yemin ediyorum seni affedeceğim.
Gel göstereyim.
Demek bunun içinde. Tamam. Yani sevdiysen, böyle mutluysan okey. Ben seni affediyorum.
Ya sen de bize takıl. Akalım.
Gelemem baba, nasıl geleyim? Bir, bir tane var. <laughs> Baba sen, sen ne diyorsun baba? <laughs> Baba. Baba var ya çok fenasın ha. Bir şey değil mi? İki tane çocuğu var evde baba, yapma.
Boş ver.
Öyle mi diyorsun? <laughs> Tamam lan. Tamam lan çakal, geliyorum.
Baba!
Bil bakalım kim bu?
Kim?
Torunun. Nur topu gibi yeni bir travmamız oldu.
Beni bırakıp gidecek misiniz?
Hayır hayır sen de gel gel.
Bunlar kim?
Gel oğlum gel gel.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Gel gel oğlum, piyasa var burada, gel.
E geleyim o zaman.